İstanbul'da gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırılan Böcek ailesinde can kaybı dörde çıktı. Olayla ilgili gözaltına alınan dört şüpheli tutuklandı. İstanbul'da gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırılan Böcek ailesinde can kaybı artıyor. Beşiktaş'taki bir restoranda yemek yedikten sonra rahatsızlanan ve Fatih'te konakladıkları otelden hastaneye götürülen altı yaşındaki Kadir Muhammed, üç yaşındaki Masal Böcek ve anne Çiğdem Böcek'in ardından bugün baba Servet Böcek de hayatını kaybetti. Böylece olayda ölenlerin sayısı dörde yükseldi. İl Sağlık Müdürlüğü ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı zehirlenme şüphesiyle başlatılan soruşturmayı sürdürüyor. Böcek ailesi dokuz Kasım'da Almanya'dan İstanbul'a geldi ve Fatih'te bir otelde konakladı. Aile on iki Kasım'da mide bulantısı ve kusma şikayetleriyle hastaneye kaldırıldı. Küçük kardeşler Kadir Muhammed, altı ve Masal Böcek, üç, doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Tedavi altına alınan anne Çiğdem Böcek, on dört Kasım'da hayatını kaybetti. Durumu ağır olan baba Servet Böcek bugün yaşamını yitirdi. Ölüm haberinin ardından aile bireylerinin sayısı dörde ulaştı. Olay kamuoyunda büyük üzüntü yarattı. İl Sağlık Müdürü Doç, Doktor Abdullah Emre Güner yaptığı açıklamada, Fatih'te rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan Böcek ailesinde iki evladımız ve annelerinin ardından baba Servet Böcek de hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden aile fertlerine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Olayla ilgili soruşturmamız titizlikle sürdürülmektedir, ifadelerini kullandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada, gıda zehirlenmesi şüphesiyle gözaltına alınan midyeci Y D, lokumcu F T, kokoreççi E E ve kafe işletmecisi F M O tutuklandı. Savcılık işlemlerinin ardından tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk etti. Hakimlik şüphelilerin tutuklanmasına karar verdi. Suçları taksirle birden fazla kişinin ölümü ile ilgili. Sevk yazısında olayın toplumda vahamet arz ettiği belirtilirken, numune analizleri, deliller ve beyanlar doğrultusunda suç şüphesinin güçlü olduğu ifade edildi. Numunelerin bir kısmı incelenirken laboratuvar analizlerinin devam ettiği bildirildi. Ölümlerin kesin nedeni Adli Tıp Kurumu incelemeleriyle belirlenecek. Otel mühürlendi ve aynı odada kalan üç turist de zehirlenme şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Hastaneden birinin kalp ritim bozukluğu nedeniyle yoğun incelemeye alındığı öğrenildi. Aile üyelerinin ardı ardına hayatını kaybetmesiyle soruşturma genişletildi. Şüpheli gıda temin zincirinin tüm yönleriyle araştırıldığı açıklandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü, şüpheli yerlerden alınan ürünlerin tedarik noktalarını inceliyor. Zehirlenme riski bulunan ürünlere ilişkin kamuoyunun yanlış bilgilendirilmemesi vurgulandı.
İncelemelerin sonuçlarına göre yeni gözaltıların gündeme gelebileceği aktarıldı. Olayla ilgili soruşturma titizlikle sürdürülüyor. Daha fazla haber ve videolar için videoyu beğenmeye, abone olmaya ve yorum yapmaya unutmayın. Hoşça kalın. İstanbul'da